Size kod yazmadan uygulama geliştirebileceğinizi kanıtlayacağım. Buna Vibe coding deniyor. Antigravity bu işi yapabilmemizi sağlayan araçlardan birisi. Aslında piyasada birçok yapay zeka aracı var ama Antigravity diğerlerini tokatlıyor. Nedenini birazdan anlatacağım. Peki sadece Antigravity yeter mi? Yetmez. İşte bu noktada n8n devreye giriyor. Yine kodsuz bir şekilde aklınıza gelebilecek her türlü akışı oluşturabileceğiniz inanılmaz bir platform. Antigravity ve n8n'i birleştirdiğinizde ise yapabileceklerinizin sınırı yok. Tabii eğer kullanmasını bilirseniz. Ama hiç merak etmeyin, hepsini göstereceğim. Sıfırdan bir fikirle başlayıp bunu adım adım uygulamaya dönüştüreceğiz. Ve bu videonun sonunda sıfır kodlamayla çok güzel uygulamalar geliştirebileceksiniz. Ama her şeyden önce bir fikre ihtiyacımız var. Öncelikle yapacağımız uygulamanın bir sorunu çözmesi gerekiyor. Mesela Emir içerik üreticisi ve günde 2 saatini içerik araştırmaya harcıyor. Bunu kendimden yola çıkarak oluşturdum çünkü kendim de içerik üretiyorum. Sorunu bulabilmemiz için de tabii ki bizim uygulamamızı kullanacak kişiyle empati kurmamız gerekiyor. O zaman sorunu şöyle çözelim. Yapay zeka ile içerik fikri araştırma uygulaması yapalım. Web'de çalışsın. Emir kolayca bu uygulamaya giriş yapabilsin. Girdi olarak Instagram hesap linklerini versin. Neyin linklerini verecek? Burada kendisi takip ettiği, ilham aldığı hesapların linkini ekleyecek. Ardından yapay zeka bunu analiz etsin ve temizlenmiş çıktıyı buraya versin. Ona viral olacak fikirleri sunsun. Ve tüm bunlar da bir web arayüzü üzerinden gerçekleşecek şeklinde planlamış olduk. Ben kendim bu adımları izleyerek bir sorun buldum ve bir çözüm geliştirdim. Bunu uygulamaya dönüştürdüm ve şu anda 500'den fazla kullanıcıya sahip. Ama fikir yeter mi? Yetmez çünkü doğru araçları doğru bir şekilde kullanmamız gerekiyor demiştik. Şimdi nereden başlayacağız? Antigravity'den başlayacağım diyorsan yanlış düşündün. n8n'den başlayacağız. n8n aslında tam olarak bu. Uygulamaları birbirlerine bağlayarak akışlar oluşturuyorum. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Buna gelmeden önce n8n'de bir hesap açmanız gerekiyor. Direkt kendi web sitesi üzerinden ücretsiz bir şekilde 14 gün boyunca kullanabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra sizi tertemiz bir ekran karşılayacak burada. Create Workflow diyeceksiniz sağ taraftan ve işte akış oluşturacağım yer burası. Hiç karışık gelmesin. Sağ tarafa geliyorsun, artı butonuna tıklıyorsun. Burada yüzlerce bağlayabileceğin uygulama var. Cevabını vermen gereken şey şu. Ben buradan hangi uygulamayı kullanacağım, hangisini entegre edeceğim? Burada Emir'in sorununu çözebilmek için. Düşünelim. Mesela aklınıza gelen şu mu oldu? Instagram yazayım buraya. Instagram'ı ekleyeyim. Hayır, bu olmayacak. Burada Apify'ı kullanacağız. Peki neden? Ben Apify'ı kullanacağımı biliyorum ama siz bilmiyor olabilirsiniz. Apify içerisinde birçok scraper'ı barındıran bir platform. Scraper dediğimiz şey kazıyıcı. En başa dönelim. Biz ne yapacaktık? İçerik fikirlerini toplayacaktık. Bunu yapabilmemiz için kazıma işlemi yapmamız gerekiyor. Bunu da Apify içerisinde yapıyorum. Bakın burada yine yüzlerce uygulamadan veri çıkartabilirsiniz. TikTok'tan, Twitter'dan, Google Maps'ten, YouTube'dan, Instagram'dan, e-ticaret sitelerinden. Bunlar normalde internette kolay kolay bulamayacağınız araçlar.
Buraya Instagram Scraper yazıyorum mesela ve karşıma bir sürü şey çıktı. Burada ben Reels Scraper'ını kullanacağım çünkü Reels içerikleri üretiyor Emir. Geldim. Bakın basit bir arayüzü var. Hiç korkunç gelmesin. Burada bizden istediği şey bir input, yani bir username olabilir, profil URL'si olabilir. Bu girdiyi vereceğim, çalıştıracağım ve çıktı buraya gelmiş olacak. Ama şunu unutmayın, biz Apify üzerinden kullanmayacağız. Biz n8n üzerinden Apify'ı kullanacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Ona gelelim. Scraper'ı çalıştırabilmem için bir girdiye ihtiyaç var demiştik. İşte bu girdiyi ben n8n'de form aracılığıyla alabiliyorum. Forma buradan tıklıyorum ve yeni form oluşturulduğunda trigger'ını seçiyorum. Yani yeni bir form oluşturulduğunda, forma girdi yapıldığında n8n'e diyorum ki benim bu akışımı tetikle. Şu anda düğümüm eklendi. Peki neden form ekledik diyorsunuz? Zaten ilerleyen kısımlarda Antigravity'den biz bir arayüz yapacağız. Ama şimdilik formla bunun altyapısını oluşturuyoruz. Formu açıyorum, çift tıkladım. Burada bazı parametreler var. Formun başlığını vesaire soruyor. Bunlar hiç önemli değil. Önemli olan şey şu girdi. Buradan bir element ekliyorum ve sonrasında link diyorum buna. Bu da hiç önemli değil. Önemli olan sadece bir form olsun yeter. Daha sonrasında burayı kapatıyorum. Şu sağ üstten kaydet diyorum. Ardından bakın şurada üzerine geldiğimde bir buton var. Çalıştırma butonuna tıklıyorum. Form açılıyor. Bu kadar. Mesela buraya kendi linkimi girdim. Submit ettim ve bakın şurada bir şey çıktı, çalıştı dedi ve buraya bir tane item geldi. Bu item'ın içini açıyorum ve linkim buraya gelmiş. Süper. Benim istediğim de buydu. Neden? Çünkü ben bunu Apify'e göndereceğim. Burada artı butonuna tıklıyorum. Ne ekleyeceksin diyor. Apify'e ekleyeceğim diyorum. Burada aksiyon kısmından aktörü çalıştır ve verilerini çek seçeneğine tıklıyorum. Ve en üstte bir uygulama eklediğinizde ilk yapacağınız şey bu. Bir credential eklemek. Yani kimlik bilgisi. Nasıl ekliyorsunuz? Genelde o uygulamada bir setting olur. Yani ayarlar kısmı olur. Burada bakın 3. kısımda şurada API entegrasyonları var. Buraya geldim. Burada yeni bir tane oluşturuyorum. Şöyle sil dedim. Başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Direkt oluştur dedim. Bakın buraya oluştu. Şuradan kopyalıyorum. Aldım, n8n'e gittim. Yapıştırdım. Kaydettim. Bu şekilde bağlanmış oldu. Birçok uygulama n8n'e bu kadar basit bir şekilde bağlanıyor. Buradan şunları ellememe gerek yok. Bakın burada aktör seçeneği var. Yani sen hangi aktörü çalıştıracaksın diyor. Ben diyorum ki bu aktörü çalıştıracağım. O yüzden buradan seçelim Instagram Reel Scraper. Şu şekilde gittiğimizde zaten aynısına gidiyor. Bakın buraya geldi. Şimdi bunu seçelim. Burada benden JSON istiyor. Peki JSON'ı nasıl alacağız? Çok basit. Apify'e gidiyorum ve buradan benden bir girdiler istiyordu. Şuradan 3, 4, 5 tane ekleyelim. Emir buraya 5 tane link girsin veya 3 tane girsin, fark etmez. Ben şu an taslağı oluşturuyorum ve buradan her profil için kaç tane video çeksin? 2 tane çeksin. Buradan ayarlamalarımı yapıyorum. Bakın diyor ki pinli videoları geçeyim mi diyor. Ben şimdilik geçme diyorum. Transkriptini ekleyeyim mi diyor. Tabii ki ekle diyorum çünkü transkripten ben içeriği çıkartacağım. Bu en önemli kısım. Başka seçenekler var. Bunları seçmeme gerek yok. Tarih diyor. Tarih eklemek istiyor musun diyor. İstemiyorum. Ayarlamaları yaptım. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey olmadı. Hayır, burada JSON var. Ben buradan ayarlama yaptıkça bu JSON güncelleniyor.
Yani yine kod bilmenize gerek yok. Şu anda benim yaptığım ayarlamaları buraya döşedi. Burayı kopyalıyorum. Kopyaladım. n8n'e gidiyorum. Burayı siliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Ve şu an JSON hazır. Bu JSON dediğimiz şey ben o scraper'a hangi bilgiyi göndereceğim aslında burası. Yani hangi profilleri göndereceğim. Buraya girmiş olacağım birazdan. Peki sizce hangisini gireceğim? Buradan formdan biliyorsunuz veri almıştık. Tabii ki de bunu koyacağız. Solda akan veriyi görebiliyorum. Bunu sadece alıyorum, sürükleyip bırakıyorum. Şu ortaya bırakalım. Bu şekilde gelmiş oldu. Şu anda aslında işin yarısı bitti. Kullanıcıdan formdan bilgi alıyorum ve bunu Apify'a Scraper'a gönderebiliyorum. En önemli kısım zaten burası. Peki şimdi ne oldu? Anlatayım ne olduğunu. Çalıştıralım. Şimdi burada bir çıktı verdi. Yani videoları kazıdı aslında. Ama en önemli kısım transkript demiştik. Şuradan bakın, arama çubuğundan zaten ben bunu aratabilirim. Transkript dediğimde işte Google pazarlama süreçlerini otomatize eden yeni yapay zeka asistanı Pamela'yı kullanıma sundu. Bu benim en sonki videom zaten. Bunu çekmiş oldu. Peki ne yapacağız biz bu videolarla? Ne demiştik, en başa dönelim. Biz buradan bir kazıma işlemi yaptık. Sonra yapay zekaya ben bunu analiz ettireyim. Çünkü Emir'e ne yapacağım? Bir içerik fikri üreteceğim. Onu da var olan ilham aldığı içeriklerden üreteceğim aslında. Kendi takip ettiği kişilerden. O yüzden yine bir ok çıkartıyorum buradan ve bir loop düğümü koyuyorum. Neden loop düğümü koyuyorum? Şunları silebiliriz bu arada. Bunları sildik. Şunu kapattık. Tamamen bu kalsın. Neden loop koydum? Bakın buradan iki tane item geldi ve şu anda ben iki tane çektiğim için iki tane geldi. Yani bir tane link gönderdim. Oradan iki tane video çekti. Eğer ben 3 tane video gönderseydim 6 tane item gelecekti ve 6 tane transkript gelecekti. Bu 6 tane transkripti tek başına yapay zekaya veremem. O yüzden tek tek vermem lazım. O yüzden loop düğümünü kullanıyorum. Yani döngüye sokuyor. Teker teker alıyor. Bunu da nereden biliyorum? Düğümü açtım. Bir tane. Şu anda bir tane girdi var. Yani senden bir tane alırım, buraya gönderirim diyor. Loop'tan devam edelim. Bir ok çıkartalım ve burada Gemini'ye gidelim. Gemini'yi açtığımda bakın burada yani onlarca aksiyon var. İstediğinizi yaptırabilirsiniz. Analiz audio var. Video bile analiz ettirebilirsiniz. Bir ses dosyası geldi, transkripte dökebilirsiniz. Vesaire vesaire. Yani bir uygulama yapıyorsanız yapay zekayı entegre etmek aslında bu kadar kolay. Şimdi biz burada text yani transkript göndereceğimiz için message model diyelim. Buradan yine bir ne yapacaktım? Credential ekleyecektim. Açtım, yine benden API key istiyor. Çok basit, aistudio.google.com'a giriş yapıyorum. Normal hesabımla ücretsiz bir şekilde ve sol alttan API key kısmına geliyorum. Ardından sağdan create API key diyorum. Buna da bir isim veriyorum. n8n diyelim. n8n sil dedik. Buradan default proje olacaktır muhtemelen sizde. Direkt oluşturabilirsiniz. Oluşan anahtarı alıyorum. Yine aynı mantıkta buraya yapıştırıyorum. Kaydet dedim ve bağlandı. Bu kadar. Buradan model seç diyor. Buradan model olarak en yenisini seçebiliriz. Gemini 3 Pro olsun. Bakın şimdi prompt diyor. Burası önemli. Prompt dursun bir. Ardından şuradan add option diyorsunuz ve sistem mesajı ekliyorsunuz. Yani benim bu asistana bir rol tanımlamam lazım. Bir görev tanımlamam lazım. Yoksa normalde Gemini'ye mesaj atmaktan bir farkı kalmaz. O yüzden sistem promptu yazıyoruz. Rol olarak içerik fikir üreticisi dedim. Görev sana verilen ilham alınmış bir içeriğin transkriptinden yeni bir içerik fikri üretmek. Kısa ve net bir şekilde 60 kelimeyle temiz bir şekilde ver. Bu kadar basit. Sistem mesajım hazır. Peki prompt olarak ne gelecek?
Transcript yazıyorum ve sonrasında iki nokta koydum. Soldan gelen veriyi yine buraya sadece sürükle bırak yapacağım. Başka bir şey yapmama gerek yok. Transcript'imi buldum. En aşağıda sürükledim. Bıraktım buraya. Bu şekilde veriyi alacak. Hatta bir çalıştıralım bunu da. Çalıştıralım. Evet, sonuç geldi, açalım. Rastgele bir e-ticaret ürünü seçip Google'un ücretsiz yapay zekasıyla 30 saniyede sıfırdan reklam kampanyası oluşturuyoruz. Çok çok güzel. O çekilen reklam aracı yani Pameli'yi kullanarak bir reklam kampanyası oluştur dedi. Yani fikir olarak ve oluşan görselleri, metinleri bir ajansın yaptığıyla yarışabilir mi gibi puanla bu şekilde içerik üret. Süper fikir. Çok iyi, kalsın bu. Sonrasında aslında yapacağımız şey bunu loop'a geri bağlamak olacak. Çünkü bir tanesi için oluşturdu, bir de diğer video için oluşturması lazım. Çünkü bu şekilde 4-5 tane video çektik biz, her biri için fikir oluşturacak. Ardından bittiğinde ne olacak? O kısma da geleceğim şimdi. Bitmiş halini gösteriyorum. Buradan yine artı butonu çıkardık. Respond to Webhook diyorum. Neden Respond to Webhook diyorum? Birazdan Antigravity'ye geçtiğimizde zaten anlayacaksınız. Kısaca bahsetmek gerekirse aldığım verileri yani çıktıları benim bir arayüze geri göndermem gerekiyor ki burada kişi artık kullanıcı sonda bunu görsün. Emir bunu görsün. O yüzden bunu göndermem gerekiyor. O yüzden Respond to Webhook kullanıyorum. Burada seçeceğimiz şey all items, yani buradan birçok item gelecek. Hepsini göndersin diyorum. Kapatıyorum, kaydediyorum. Şu an aslında yarısından fazlasını bitirdik. Tek yapmamız gereken şey buna bir arayüz eklemek. Antigravity'ye geçelim. Antigravity ücretsiz bir şekilde kendi web sitesinden indirebilirsiniz. İndirip kurduğunuzda böyle bir ekran sizi karşılayacak. Burada Open Folder diyoruz ve bu proje için masa üstünde bir klasör oluşturuyoruz. Mesela ben bir isim verdim. Creator Lab dedim. Klasörü seçtim. Bu şekilde arayüz geldi. Bu arada bu video üzerinde Apify'ı vesaire scraper'ları kullandığımız için öyle kullanacaksınız diye bir şey yok. Mesela yapay zeka görselleriyle, videolarıyla ilgili bir uygulama yapıyor da olabilirsiniz. Bunu da aynı mantıkla n8n'e entegre edebilirsiniz. Ben olabildiğince mantığını anlatmaya çalışıyorum. Zaten yapay zekayı kullanarak yine bir webde çalışan video uygulaması yapmıştım. Onun da videosunu çekmiştim. Şimdi Antigravity'ye geri dönelim. Burada tek yapacağım şey projemi ona anlatmak. Bu kadar. Burada bizim ilgileneceğimiz kısım bakın sağ taraf. Bir chat açıldı. Şurada planlama var veya fast var. Biz olabildiğince planlamada takılalım. Sonrasında bir model seçebiliyorum. Burada çeşitli modeller var. Benim önerdiğim Opus 4.5'tur. Zaten kodlamada en iyi model diyebilirim. Ama ihtiyaca göre burada Gemini 3 Pro High da seçilebilir. Farklı farklı modeller var. Vibe coding demiştik yani işte burada konuşarak kodlama yaptıracağım ve web sayfamı oluşturacağım. Ama öncelikle fikrimi anlatıyorum. Uzunca yazdım. Benim bir web uygulama fikrim var dedim. İçerik üreticileri için olacak. Bu şekilde adım adım anlatıyorum aslında. Viral içerikleri araştıracak, tool olacak. Hesap linklerine girecekler ve araştır butonuna bastıklarında n8n çalışacak arka tarafta. Bu çok önemli. n8n Antigravity'ye bu şekilde entegre ediyorsunuz. Direkt söyleyerek yani araştır butonuna bastığında n8n çalışacak. Webhook tetiklenecek ve webhook URL'yi paylaşıyorum seninle demişim. URL burada. URL nerede? Hemen gidelim n8n'e alalım. Gittim, Hatırlıyorsanız en başta form koymuştum. Bunu siliyorum. En başı siliyorum. Bir tane webhook ekliyorum. Webhook dediğimiz şey ne? Webhook işte bu Antigravity'ye bağlayacağımız anahtar aslında. Açtığımda HTTP metodunu seç diyor. Buradan post seçiyorsunuz. Ardından production URL var üst tarafta. Bunu kopyalıyorsunuz ve en alt kısımda da respond var. Respond to webhook diyorsunuz. Neden respond to webhook dedik? Çünkü burada biz geri o sonucu geri kullanıcıya göndereceğiz demiştik web tarafına. O yüzden bunu kullandığımı söylüyorum aslında burada. Bu sayede de webhook ve respond to webhook'u anlamış oldunuz. Yani ne oluyor? Buradan bir veri geliyor. Antigravity'den, web arayüzünden veriyi alıyorum, işliyorum ve respond to webhook'la geri gönderiyorum. Şimdi production'dan aldığımız URL'yi aldık. Antigravity'ye gittik ve URL kısmına buraya yapıştırdım. Artık buraya gönderecek. Peki neyi gönderecek? Webhook URL'sine kullanıcının girdiği Instagram URL'lerini. Yani en başa gidiyoruz. Burada emir geldi sisteme, geldi. Instagram hesap linklerini ekledi. İşte bu kısım aslında. Benim bunlara ihtiyacım var ki ben Apify'e gittiğimde şurada, Apify'e gittiğimde buradan onu alıp sürükleyip bırakabileyim. Mantığı anladınız. Ardından biraz bekle diyorum ve dönen sonucu kullanıcıya göster diyorum. Dönen format ise şu şekilde olacak. Bakın bunu da kesinlikle söylüyorsunuz. Burada birçok kişi hata yapıyor, bağlayabiliyor ama geri döndüremiyor. Onu nasıl yapıyorsunuz? Respond to Webhook'u açtım. Buradan dönen sonuç zaten gözüküyor. JSON'a geldim şuradan. Buradan direkt kopyalıyorum ve geliyorum. Antigravity'ye yapıştırıyorum. Sonuç bu şekilde dönecek diyorum. Bunu kesinlikle yapıyorsunuz. Dedim ki burada benim için önemli olan kısım text. Yani burada ne oldu? Gemini'nin ürettiği buradaki aslında fikir benim için önemli. Bunu söylüyorum. Ve birden fazla item olarak sonuç dönebilir. Hepsini al diyorum. Evet, şu anda oluşturuyor. Bakalım. Bu videoya güzel bir beğeni gelirse kredilendirme sistemini vesaire de anlattığım çok daha detaylı bir video çekeceğim. Ama talebe bağlı, yani isteyip istemediğine bağlı. İçerikleri izleyenlerin, yani sizlerin beğenilerine ve yorumlarına ihtiyacım var. Onu bilebilmem için. Bakın diyor ki sana bir plan oluşturdum bu şekilde. Tamam diyorum, planı onaylıyorum. Her şeyi yaptı ve son olarak projeyi localhost'ta ayağa kaldır dedim ve bana bir link verdi. Bu linki kopyalıyorsunuz doğrudan. Ardından kendi tarayıcınızda açıyorsunuz. Süper oluşturmuş. Bu arada çok çok iyi. Burada yakında gelecek özellikleri de eklemiş. Ya tabii ki bir tane özellikten oluşmak zorunda değil uygulama. Burada detaylandırabilirim, arttırabilirim ileride özellikleri. Ardından bunu çeşitlendirebilirsiniz. Video yapma ekleyebilirsiniz belki. Instagram video kapaklarını da üretebileceği bir app haline getirebilirsiniz. Ya bu şekilde içerik üreticisi bu siteye girsin ve istediği her aracı burada bulsun gibisinden. Şimdi viral içerik araştır diyorum ve Instagram hesapları çıkıyor. Buraya ekle ekle diyelim, mesela 5 tane mi ekleyelim? Hatta şu an bir tane ekleyelim çünkü daha n8n'e burada webhook'u bağlamadık. Bir tane ekliyoruz. Yine test amaçlı kendi hesabıma gönderiyorum, araştır diyorum. Ve n8n'e geri dönüp execution kısmına geldiğinizde işlem bittiğinde bu şekilde görünecektir. Buradan sağ üstten copy to editor diyorsunuz. Yani bunu kopyalıyorsunuz, pinliyorsunuz aslında. Veriyi pinliyorsunuz. Hatırlıyorsanız en başta formla yapmıştık. O yüzden Aktörün içerisine girdiğimde burada JSON link kırmızı görünüyor. Çünkü artık burada parametre değişti. Bakın, webhook ekledim. Buna çok çok dikkat edin. Burada artık farklı şekilde yolluyor. URL1 ve URL2 diye. O yüzden burayı siliyoruz ve buraya URL1'e, sonrasında URL2'ye. Şu anda ben iki tane gönderdiğim için iki tane koyuyorum. Kapattım buradan. Bu işlemi de yaptıktan sonra artık kaydedebiliriz. Şu anda uygulamamızın arka tarafı hazır aslında. Ve şimdi yine iki tane hesap göndereceğim. Mesela kendim için kullanıyor olayım. İki tane takip ettiğim, ilham aldığım içerik üreticisinin Instagram hesaplarını ekledim. Araştır dedim ve bakalım ne çıkacak. Evet, araştırma sonuçları geldi. İşte maddi zirvedeki yalnızlığı terk edip manevi tatmin ve dostluk için hayatı resetleme yolculuğu demiş. Evet, muhtemelen çektiği videoda bu.
In Miami, making $20,000 a month was going to be the dream. But inside
Bu şekilde bundan çekmiş. Odaklanma playlisti, krizden fırsata bir yıldız stratejisi vesaire burada önerilerde bulunmuş aslında. Bir sonraki seviyede mesela bu kişiden çektiği videoları da link olarak yanına ekleyebilir görsel bir şekilde. Hem daha güzel görünür. Onu da zaten nereden görebiliyorum? Apify tarafında linke geldiğimde şuradan URL'yi görebiliyorum. Tek yapmam gereken bu URL'yi aslında Respond'da göstermek olacak. Ve sonrasında bunu Respond'da gösterdikten sonra Antigravity'ye gidip dönen formatta artık URL de gözüksün, bir şekilde yerleştirilsin deyip o videoyu işte Instagram hesabını vesaire de ekletebiliriz. Bundan sonrası tamamen Antigravity ile konuşarak işte tasarımı güzelleştirerek ilerletilebilir ve sonrasında bir fiyatlandırma sayfası eklenebilir. Kredilendirme eklenebilir. Bu sayede bir web uygulaması oluşturulabilir. Bir diğer güzel özellik ise Antigravity'de MCP server var. Buradan 3 noktaya tıklayıp tıkladığınızda buradan Supabase'e, yani veri tabanımı ekleyebilirim. Supabase yazdım, ekleyebilirim. Ardından Stripe ödeme altyapısını ekleyebilirim. Son zamanlarda çıkan bir yapay zeka uygulaması var. İsmi Cal AI. Sadece yemeğin fotoğrafını çekip yüklüyorsunuz. Oradaki işte karbonhidratı, proteini, yağı hesaplıyor, kaloriyi hesaplıyor ve kullanıcıya çıktı olarak basit bir şekilde gösteriyor. Bu uygulama aylık 2 milyon dolar kazanıyor ve kurucusu 19-20 yaşlarında iki tane genç girişimci. İşte bu uygulamanın aynısını yine Vibe Coding mantığında oluşturduğum videoyu izlemek istersen